Yeni Nesil Türkçeci kanalındasınız. Herkese merhaba. Fiilimsiler bitti. Artık çok istek alan paragraf sorularıyla ilgili videolar gelecek. Paragrafın birçok öğrenci için can sıkıcı bir konu olduğunu farkındayım. Paragraf konularında, sorularında çok kafanızın karıştığını, şıklar arasında kaldığınızı, bir türlü doğru şıkka karar veremediğinizi söylüyorsunuz. Bunlar için çok basit yöntemlerle, çok basit taktiklerle bunları çözebileceğiniz çok güzel birkaç video serisi hazırlıyorum. İlk videomuzda paragrafta olumsuz sorulara nasıl yaklaşılır, olumsuz sorular nasıl çözülür? Yani olumsuz sorular derken işte bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz, hangisine ulaşılamaz, hangisinden söz edilmemiştir türü soruları nasıl çözebileceğinizi, bu soruların çözme taktiklerinin ne olduğunu bu videoda konuşacağız. Hemen başlayalım vakit geçirmeden. Öncelikle yapmanız gereken şey arkadaşlar soru kökünü okumak. Her zaman biliyorsunuz soru kökünü okuyoruz öncelikle. Daha sonra bazı sorularda önce şıkları okuyoruz. Bu olumsuz sorularda olduğu gibi. Bazı sorularda da önce metni okumamız gerekiyor ama biz şu an olumsuz sorularla ilgili bir video hazırladığımız için, olumsuz sorular üzerine konuştuğumuz için olumsuz sorularda öncelikle diyoruz ki soru kökünü okuyoruz. Yani bakıyoruz hangisi çıkarılamaz, aşağıdakilerden hangisi söylenemez, işte bu söylenenlerden hangisine ulaşılamaz, hangisine varılamaz, hangisine değinilmemiştir ya da hangisinden söz edilmemiştir, bahsedilmemiştir gibi sorularla karşılaştığınızda yapmanız gereken ilk şey şıkları okumak arkadaşlar. Ne aramanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor önce. Ne aramanız gerektiğini bilmezseniz metni defalarca, defalarca her şıkta tekrar okursunuz ve bu size inanılmaz zaman kaybettirir. Arkadaşlarımızın yaptığı en büyük hatalardan biri önce soru kökünü okumak. Hata demeyeyim tabii ki, öğretmenler ya da işte çalıştıran kişiler böyle tavsiye ettiği için yapıyor olabilirler. Önce soru kökünü okuyor, sonra metni okuyor, en son şıklara geliyor. Ama bu sefer şıklarda ne araması gerektiğini, metin okurken ne araması gerektiğini bilmediği için A'yı okuyor, o şık soru kökü metinde var mı bakıyor. Ama B'ye geldiğinde ne araması gerektiğini bilmediği için unutuyor, tekrar okuması gerekiyor. C'de tekrar okuması gerekiyor falan. Bu size Zaman kaybettiriyor. Yani uzun lafın kısası, önce soru kökünü okuyoruz. Soru kökünde olumsuz bir şeye soruluyorsa, çıkarılamaz, söylenemez gibi hemen şıkları okuyoruz. Şıklarda anahtar olabilecek kelimeleri buluyoruz. Herkese göre değişebilir tabii ki, anahtar kelime herkes için aynı olmak zorunda değil ama sizin metni okurken metin içinde bulmanızı kolaylaştırabilecek kelimeleri bulup altını çiziyoruz. Hemen bir iki kelime, örneklerde zaten birazdan göreceğiz. Çok kolay bir yöntemdir ve siz metni okurken onları hemen göreceksiniz zaten. En sonunda da şıkları çizdikten sonra da <clears throat> metni dikkatle okumaya başladığımız zaman şıklarımızı göreceğiz zaten. Hemen bir metni örnek üzerinden başlayalım. <clears throat> Ne demiştik? Önce soru kökünü okuyacağız. Bu metinden güneşin doğmamasının sonuçları hakkında aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye bir sorumuz var. Çıkarılamaz diyor. Hemen şıklara bakıyoruz. Araçlar işlevlerini yerine getiremez. Araç ve işlev hemen çiziyoruz altına. Sosyal yaşamda değişiklikler oluşur. Sosyal yaşamı hemen çiziyoruz. Her yeri dondurucu bir soğuk kaplar, dondurucu soğuk. Bitki ve hayvanların yaşamı sona ermeye başlar. Yaşam, bitki, hayvan. Hemen işaretledik anahtar kelimelerimizi ve metin içinde şimdi bunları bulmaya çalışalım. Yarın güneş doğmazsa dünyaya ne olurdu bir düşünün. Hava 1-2 saat içinde bir kış günü kadar soğurdu. Hava soğurdu diyor, değil mi? Dondurucu soğuk kaplar ama henüz dondurucu soğuktan bahsetmiyor. Hava soğurdu diyor. Birkaç gün sonra göller ve ırmaklar donmaya, donmak bak dondurucu soğuk, hemen C'yi çizdik. Bitkiler ve hayvanlar ölmeye başlardı. Bitkilerin ve hayvanların yaşamı sona ermeye başlar diyor. Hemen onu da çizdik. Kısa süre sonra araçlarda kullanılan yakıt katılaşır, makineler çalışmaz hale gelirdi. Hemen araçlar işlevlerini yerine getiremez. Yani burada B şıkkımız doğru cevabımız. Hemen soruyu da metni bitirmeden doğru şıkkımızı bulmuş olduk. Hemen yeni bir örneğe geçelim. <clears throat> Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hemen bakalım değinilmemiş olduğunu düşündüğümüz şey neymiş? İnsanların ateşin sürekliliğini sağlamaya çalıştığını, ateşin sürekliliği, kıvılcım üretilerek ısı ve ışık sağlandığını, kıvılcım, ısı, ışık. Ateşin elde edilmesi için modern araç ve yöntemlere başvurulduğunda, modern araç yöntemler. D'de de insanların ateşten yararlanmayı çok eskiden öğrendiğine, çok eskiden zamanla ilgili bir bilgi soruyor burada. Hemen bakalım burada. İnsanlar çok uzak bir geçmişte ateşten nasıl faydalanacaklarını öğrendiler. Çok uzak bir geçmiş, çok eskiden öğrendiği, D'yi hemen attık.
İlk başlarda ateş bulmaları ve devamlılığını sağlamaları gereken bir şeydi. Devamlılık. Ne diyordu A'da? İnsanların ateşin sürekliliği. Hemen çizdik. Ateşi ağaç dallarıyla besleyerek onun mümkün olduğunca uzun süre yanmasını sağlamaya çalışıyorlardı. Ateş sönerse yenisini bulmak amacıyla arayışa giriyorlardı. Sonradan ateşi yakmanın yollarını keşfettiler. Kaya parçalarını birbirine vurarak kıvılcım üretmeyi, kıvılcım, bulduk hemen kıvılcımı. Ve böylece diledikleri zaman ısı ışık, aynı ışıkta hemen B'yi de eledik. Yani burada da C şıkkı bizim doğru şıkkımız. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu metinden oksijenle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hemen bakalım ne olabilir? Yanmanın koşulu. Koşul hemen çizdik. B. Yaşamsal önem. Yaşamsal önem çizdik. Bitkiler tarafından kullanıldığına bitkiler. Hayvan bedeninin büyük bölümü. Hayvanlar ve hayvan bedeninin büyük bölümünden bahsediyor yalnız. Hemen bir detay var orada. Hemen bakalım. Oksijen yaşam için çok hayatidir. Evet. Yani yaşam için hayati, yaşamsal önemi var değil mi? B'yi hemen eledik. Hayvanlar oksijeni bedenlerine alır, besinleri parçalayıp enerji ortaya çıkarmak için kullanır. Hayvanlarla ilgili bilgi var ama bedenin büyük bölümü oluşturduğundan bahsetmiyor burada. Okuyalım bakalım. Bitkiler de besinlerden enerji elde etmek için oksijeni kullanır. Bitkiler, hemen bakalım. Bitkiler tarafından kullanıldığında, evet herhangi bir detay yok. Bitkiler oksijeni kullanır. Oksijen yanma için şarttır. Yanmanın koşulu değil mi? Yanma için şarttır. Yani D şıkkımız doğru şıkkımız. Hemen ilerleyelim bir tane de. Bir soruya daha bakalım. Yukarıdaki paragraftan aşağıdakilerden hangisine varılamaz diyor. Küçük organizmaların çürümesiyle petrol oluşur. Çürüme, değil mi? Küçük organizma ve çürüme. Petrol çıkarmanın büyük çaba gerektirdiğine, büyük çaba. Petrolün milyonlarca sene önce oluştuğuna, sene yani milyonlarca sene uzun zamandan bahsediyor. Kum ve çamur katmanlarının yükselmesiyle ölü organizmaların taşlaştığına, taşlaşmak, kum, çamur, katman gibi anahtar kelimelerimiz var. Hemen bakalım sorumuza, metnimize bakalım. Ham petrol bir fosil yakıttır. Milyonlarca yıl önce denizlerde oluşmuştur. Milyonlarca yıl önce. Burada zamanla ilgili bir şey vardı. C şıkkında evet, milyonlarca sene önce. Mikroskobik organizmaların bedenleri ham petrolü oluşturmuştur. Küçük organizmaların çürümesiyle, değil mi? Mikroskobik organizmaların bedenleri ham petrolü oluşturmuştur. Organizmalar ölünce bedenleri deniz dibine çökmüş, kum ve çamura gömülmüştür. Kum ve çamur. Kum ve çamur katmanları kat kat yükselip taşlaşmış. Aynı açıklama devam ediyor. Taşlaşan bu tabaka içindeki küçük organizmalar çürüyerek, çürüme yine A'da da var tabii ki görüyorsunuz. Yani doğru şıkkımız B'de petrol çıkarmanın büyük çaba gerektirdiği ile ilgili herhangi bir açıklama yok burada.
Hemen bir soruya daha bakalım. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Felsefe taşının doğada sınırlı miktarda olduğundan, doğa ve sınır. Felsefe taşının simyacılar için önem taşıdığından, simyacılar için önem. Felsefe taşının aydınlanmanın simgesi olduğundan, aydınlanmanın simgesi. Simyacıların felsefe taşını bulmaya çalıştığından, felsefe taşını bulmak. Hemen bakalım metinde nelerimiz var. Felsefe taşı simya ilmine göre dokunduğu her şeyi altına dönüştüreceğine inanılan taştır. Simyacıların en büyük hedefin anahtarı olarak görülmüştür. Felsefe taşı simyacılar için önem taşıyormuş, değil mi? En büyük hedefiymiş bu. Felsefe taşı elde etmek için pek çok formül üretilmiş ve deneme yapılmıştır. Yani bulmaya çalışmışlar. Onu da çizildik hemen. Felsefe taşı simya felsefesine göre aydınlanmanın sembolü, aydınlanmanın simgesi hemen görüyoruz. Bu doğrultuda simyacıların temel amacı felsefe taşını bulmaktır. Doğada sınırlı miktarda olduğundan ya doğada herhangi bir şekilde var olduğundan burada bahsedilmediği için felsefe taşının doğada sınırlı miktarda olduğundan söz edilmiyor. Yani doğru şıkkımız A. Bu kadar basit arkadaşlar ve pek çok uzun metin hemen örneklerini gördük. Ama bunlar bizim birkaç saniyemizi, birkaç dakikamızı bile almadı cevaplamak. Önemli olan dediğim gibi anahtar kelimeleri hemen bulup seçiyorsunuz ve onları metnin içinde arıyorsunuz. Metnin içinde bulamadığınız zaten doğru cevabınızdır. Bundan sonraki videoda <clears throat> yine paragrafla ilgili böyle güzel minik kısa videolar hazırlayacağım. Paragrafta paragraf oluşturma, paragraf bölme, yer değiştirme gibi konulara bakacağız. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.